Derbasî devera mîkanîzma ewlehî nebûne.
Türk Silahlı Kuvvetleri ve Rus Askeri Polisi, Suriye'nin kuzeydoğusundaki Suriye Demokratik Güçleri Koalisyonunun mevzilerini hedef alan Barış Pınarı askeri operasyonunun durdurulmasıyla Ekim 2019'da Ankara ile Moskova arasında imzalanan anlaşma çerçevesinde uzlaşılan ortak devriyelere yeniden başladı.
Heye.
Taraflar dün Aynel Arab kırsalında 2 Rus helikopteri ve 8 Rus ve Türk askeri aracıyla yeni bir ortak devriye gerçekleştirdi. Aynel Arab'ın doğusundaki Garip köyünden yola çıkan devriye, başlangıç noktasına dönmeden önce bazı köylerden geçerek Tel Abyad'ın batı kırsalındaki Hana köyüne ulaştı. Bu, Suriye'nin kuzeydoğusunda 22 Ekim 2019'da yürürlüğe giren ateşkes anlaşmasından bu yana bölgedeki Türk ve Rus tarafları arasındaki 95. devriye oldu. Milli Savunma Bakanlığı tarafından dün akşam yapılan açıklamada Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı bölgesinde SDG güçlerinin iki üyesinin etkisiz hale geldiği duyuruldu. Açıklamada Türk güçlerinin teröristlere yönelik operasyonlarının sürdüğü vurgulandı.